Sayın seyirciler, siyasi artık sadece ülkenin vatandaşı değil, sanayideki her şeye soruluyor. Buyurun isteyelim efendim. Buyurun şimdi başlıyor. Buyurun isteyelim. Evladım, ne yapıyorsun sen bilgisayarın başında ders mi çalışıyorsun? Yani ders çalışıyorum. Bir iki dakika bir şey yapayım. Ondan sonra ders çalışırız. Hadi. Selamünaleyküm evladım. Ne oluyor ya? Sen nereden çıktın? Hemen bana internet kahvesini veriyor musun? Ne internet kahvesi? Sen kimsin ya? Nasıl geldin buraya kadar? Lan sen de zaten saçma ama. Mayıs'ta zaten 18 yaşına geliyorsun. Biliyor musun? Aa, ne ya? Sen bana şimdi bilgisayar satıyor musun, satmıyor musun? Hadi bakalım sat da göreyim. Hadi. Sat. Vallahi patlatırım kafanı. Vallahi kendini canını sıkma ha. Anladın mı? Bana bak şimdi. Şimdi bana onu veriyor musun, vermiyor musun? Vermiyorum tabii ki. Versene dedim sana. Ver şimdi. Ver de göreyim. Hadi. Vermiyorum be. Vermiyorum. Demek vermiyorsun. Hadi bak. Etmem. Hadi göreyim o zaman bak. Annesi. Dur dur, ne bağırıyorsun? Annesi. Oğlunuz burada bir şey çalmak istemiyor. Gidiyor bir bilgisayarda çalışmıyor. Aa, ne saçmalıyorsun. Tamam tamam, vereceğim vereceğim. Aferin, doğru yolu bulacağını biliyordum. Hadi. Tabii ki olur tabii. Daha iyi olur. Annesi. Dur dur. Şaka şaka şaka. Hadi. Sayın seyirciler, bugünlük işine başladığını büyüyünce ne olmak istedi diyor. Yani küçüklüğünü söylüyor. Buyurun. Büyüyünce ne olacaksınız bakalım? Büyüyünce ne olacaksın? Büyüyünce küçük olacağım amca. Oyuncaklarımla oynayacağım. Mars'a çıkacağım. Tamam. Sen de ne olacaksın bakalım? Ben de büyüyünce küçük olacağım amca. Oyuncaklarımla oynayacağım. Peki siz? Ben de büyüyünce küçük olacağım amca. Tamam sen? Ben de büyüyünce küçük olacağım amca. Allah Allah. Niye siz küçük olmak istiyorsunuz ya? Ben küçük olmayı çok severiz biz. Biz küçük olmayı çok hayatta severiz. Çok iyi seviyoruz biz küçük olduğumuzu. Evet amca, yanlış duymadın. Evet. Vallahi biz küçüklüğümüzde kalacağız. Evet kalacağız. Kalacağız hadi. Heh. Var küçük olduğunda da yok.
Sayın seyirciler, ilgi var ama uygulama falan yoktu. Uygulama kesinlikle yasaklandı. Uygulama kesinlikle yasak diyorlardı. Uygulama yasak diyor orada herkes. Yasakta yasak vardı. Az sonra vardı. Bunda yani uygulama falan kesinlikle yoktu. Buyurun işte. Evet. 3 kere 3. 3 kere 3. 9. 9 değil oğlum. 8. 8 değil. 7. 7 de değil. 6. 6 da değil. Lan sen ne biliyorsun? Abi 3 kere 3 falan bir şey çalıyor. Tamam. Aferin, doğru bildin. Yalnız sonra çocuklara soruyorsun. Oluyor oluyor. Evet, 3 kere. 3 kere sayacaksın bakalım. Hadi say say. Say 3 kere say. Hadi. Aa, orada parmaklarım var. Al say burada. Lan oğlum sen ne yap? Ne yaptın zannediyorsun? Sen ne yaptığını zannediyorsun? Aa, biraz adam gibi ders çalış valla. Bana bak. Çıkarsana. Bana bak. Kime soruyorum evladım? Ayda bu niye konuşmuyor? Ya çıkart. Ya ağzını çıkartsana. Ya çıkartsana. Çıkart dedim sana. Ya çıkart dedim. Çıkart dedim ben sana. Yeter. Çıkart. Yeter. Çıkart dedim sana artık. Artık çıkart dedim sana bu ağzını. Yeter de o. <laughs> Aa, iyiyim iyiyim, merak etme. İyiyim ben de. Ama ne yapayım? Ben çok iyiyim ama bu işte. Bu işin içinde ben iyiyim ama. Lan sen ne işin içinde iyisin? Hayvan herif. Bir iş falan bir şey çalışmıyorsun zaten. Hadi bir iş falan bir şey çevirmiş. Ah babalar seni. Sen göreceksin ama. Yani ben bilmiyorum yani öğretmenim. Ben nereden bileyim ama hocam. Bir de hocam geldi ha. Hani. Sayın seyirciler, Amerikan Dad ana haber bülteni sonuna geldi. Yarınki defa görüşmek üzere. İyi akşamlar.